Evet, merhabalar. Fenerbahçe Kasımpaşa maçı için stadyumdayız. Birazdan taraftarların yorumlarını sizlerle buluşturacağız. Derbi öncesi Fenerbahçe'nin Kasımpaşa'yla kritik bir sınavı var kendi evinde. Sonra Anderlecht deplasmanına gidecek. Sonra da Galatasaray deplasmanına gidecek. Abi merhaba. Şu an YouTube'da canlı yayındayız. Sizce kaç kaç biter?
3-0 yeneriz.
3-0. Derbi ne olur sizce?
Derbide ezeceğiz. Başka şansı yok. Onların şapkaları düştü. Kel gözüktü. Derbide yabancı hakem gelirse herkes görecek neyin ne olacağını.
Teşekkürler.
Rica ediyorum. Sahtekarlar kendini yere atsa da yeneceğiz.
Teşekkürler. Abi canlı yayındayız, YouTube'dayız.
Ahmet Can'a selam var.
Aleykümselam. Evet, yakışıklı bir taraftarımız. Evet, sence kaç kaç biter?
Bence 3-0 diyorum.
Golleri kim atar?
En-Nesyri ve Edin Dzeko, Szymański.
Teşekkür ederim. Armaiçin YouTube kanalımız. Şu an YouTube'da canlı yayındayız. Kaç kaç biter?
3-0.
Sizce kaç kaç biter?
Vallahi ben rahat bir maç olacağını düşünüyorum. 2-3-0 olur herhalde.
Haftaya ne olur?
Haftaya Anderlecht maçından bahsediyorsun galiba.
Yok, Anderlecht maçını ben Fenerbahçe'nin geçtiğini düşünüyorum. Galatasaray derbisi ne olur?
Vallahi Galatasaray maçı hiç belli olmaz ama ben bizim takıma güveniyorum yani. Alacağımızı düşünüyorum. Orasını seviyoruz çünkü biz.
Yabancı hakem bekleniyor. Ne diyorsunuz?
Yani tabii şimdi yabancı hakem olunca Avrupa'da da görüyoruz Galatasaray'ın yabancı hakemin nasıl olduğunu. Yani fair play çevresinde güzel maç olmasını bekliyorum ben.
Teşekkür ederim. Siz derbiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yabancı hakem olması şart. Yani ona son yanlış hatırlamıyorsam 5 yılda zaten 5 kez kırmızı kart görüldü. Yine böyle bir şey bekliyoruz ama biz 10 kişi de yeniyoruz, 9 kişi de yeniyoruz, 11 kişi de yeniyoruz. Fark etmez, oraya yine yenmeye gidiyoruz.
Çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Tam burada bu bölümde Kasımpaşa Spor taraftarı seyircileri, deplasman seyirci grubu var. Evet, şu an YouTube'da canlı yayındayız. Sizce maç?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Abi şu an canlı yayındayız YouTube'da.
Şu an canlı yayındayız. Abi sevmiyorum ben vallahi.
Şu an YouTube'da canlı yayındayız. Kaç kaç biter? Hava çok soğuk. İnsanlar bir an önce kendini stadyuma atmak istiyor. O yüzden bazen konuşmayı tercih etmiyorlar.
Eyvallah abi.
Abi şu an canlı yayındayız. Merhaba.
Merhaba.
Sizce kaç kaç biter?
Fenerbahçe çok farklı yener.
Bence kaç kaç biter?
3-2. 3-2.
Golleri kim atar?
Talisca X En-Nesyri.
Teşekkürler. Abi şu an bir saniye YouTube'da canlı yayındayız.
YouTube'da canlı yayın.
Küfür yok. Sizce haftaya derbi ne olur?
Haftaya derbi bence 2-0 biz kazanırız. Orası zaten bizim evimiz.
Deplasmanda.
Deplasmanda evet. Deplasman bizim evimiz. 2-1. 2-0.
Bence 3-2, En-Nesyri 2, Dzeko bir tane, maçı kazanırız.
Teşekkürler.
En-Nesyri bu arada kafayla gol atar.
Teşekkürler. Armaiçin YouTube kanalımız. Abi canlı yayındayız şu an YouTube'da. Sizce kaç kaç biter bugünkü maç?
3-1 Fener diyorum.
Goller?
Goller kim atar? Skinner atar. Yusuf atar. Dzeko oynarsa o atar.
Haftaya derbi ne olur?
Ezer geçeceğiz.
Teşekkürler. Fenerbahçe taraftarlar derbi için iddialı. Hepsi ezer geçeriz yorumlarında bulunuyor. Abi canlı yayındayız, YouTube'dayız. Sizce kaç kaç biter maç?
Ben 3-1 Fenerbahçe alır diyorum.
Goller var mı aklınızda?
En-Nesyri her zamanki gibi atar. Dzeko'nun eli sakat, atamayabilir. Bir Talisca'dan bir tane bekliyorum. Bir de nedense Fred gibi geliyor bana.
Peki haftaya malum soruyu soruyorum. Derbi ne olur?
Bir Fenerbahçeli olarak derbi ne olur? Tabii ki de biraz sıkıntılı geçer ama ben Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum.
Yabancı hakem bekliyor musun?
İnşallah yabancı hakem olur ama zannetmiyorum. Federasyonumuzun öyle bir şey yapacağını zannetmiyorum.
Şu an canlı yayındayız YouTube'da.
Hocam ben ne söylemek istiyorum ama bu maç bizim olsun, başka bir şey istemiyorum.
Haftaya derbi ne olur?
Haftaya derbi de bizim inşallah.
Teşekkür ederim.
Onu paylaşmıyorsun, ben biliyorum. Kaç sefer çektim, beni paylaşmadın.
Evet, saatler yaklaştıkça taraftarlar kalabalıklaşıyor. Hafta sonunda verdiği rahatlıkla maç saatine daha yakın geliyor insanlar. Abi YouTube'da canlı yayındayız şu an. Sizce maç kaç kaç biter?
Maç 3-0 biter.
Goller var mı aklınızda?
En-Nesyri 2 gol, Tadic 1 gol.
Haftaya derbi ne olur?
Derbi Fenerbahçe 2-0 kazanır.
Teşekkürler.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Armaiçin YouTube kanalı abi. Sağ olun. YouTube kanalındayız şu an, canlı yayındayız. Evet abi. Sizce maç ne olur?
Alırız bence rahat.
Goller?
Nesyri atar bir tane. Bir de
Abi sen bize Galatasaray deplasmanı.
Evet, deplasman ne olur?
Abi zaten ev sahibi sayılırız orada. Koyup geçeceğiz. Geçen başka yerde de açıklama yaptık. Yani koyup geçeceğimiz bir maç. Galatasaray bunlara alışık.
Rahat oynayacağız.
Skor belli.
Yabancı hakem bekliyor musunuz?
Yabancı hakem tabii bekliyoruz. Bunlar gibi soysuzlar gibi soysuz hakemler gelmesin bize yani.
Yabancı hakem inşallah olur da.
Yabancı
Yabancı hakem olursa
Galatasaray'da diyor ki haklı olarak deplasmanda Türk hakemle oynadık. Şimdi de Türk hakemle oynamak istiyoruz gibi.
Ya öyle bir şey var. Şimdi bu maça verdikleri
Onlar tabii isterler Türk hakemle oynamak. Onlara kalsa hep Türk hakemle oynamak ister onlar.
Onu Avrupa'da da Türk hakem istiyor zaten. Şimdiki maça da vermişler bozuk bir hakem. Ya böyle bir şey yok ki yani. Bunlar istiyorlar ki kendi çarkları dönsün. Böyle bir dünya yok. Ne varsa yoksa Fenerbahçe. O yüzden
Onlar ilk önce bir Rize'den salim sağlam çıksınlar da sonra biz geçiririz onlara.
biz geçireceğiz zaten.
Teşekkürler. YouTube'da şu an canlı yayındayız. Kaç kaç biter sizce bu maç?
4-0 alırız.
4-0. Goller?
İddialıyız. İki tane Edin Dzeko'ya yazdım. Bir tane Szymański, bir tane de Talisca.
Peki haftaya derbi ne olur?
Bizde rahatta kalın. Kesin.
Teşekkürler.
Jose Mourinho salmaz.
Teşekkürler. 43 kişi izliyor şu an canlı yayınımızı. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Sizlerden ricam yayını beğenirseniz daha geniş kitlelere, izleyemeyen arkadaşlarımıza ulaşabilir. Sizlerden ricam yayını beğenirseniz çok sevinirim.
YouTube'da canlı yayındayız şu an. Sizce maç ne olur?
Bence bir 5 atarız. Umarım kazanırız bugün. Yüksek skorlu galibiyet bekliyorum.
Haftaya derbi ne olur?
Ya şimdi Galatasaray kötü formda. Biz ivmeyle gidiyoruz. Bence Galatasaray'ı yeneceğimizi düşünüyorum. Umarım şans bizim yanımızda olur. Güzel bir maç bekliyorum.
Yabancı hakem bekliyor musunuz maça?
Umarım evet. Umarım evet.
Valla bugün yeneceğiz inşallah 3-0 ya da 2-0 şeklinde. Onun dışında kesinlikle derbiye yabancı hakem bekliyorum. Yabancı hakem bekliyorum. Umarım Galatasaray'da yeneriz ve şampiyon oluruz. Bu kadar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şu an Müslüm'den bir giriş yaptı Fenerbahçe. Size sesi geliyordur belki. Merhaba. YouTube canlı yayındayız şu an. Sizce bugün maç ne olur?
Ben 3-0'lık net bir galibiyet bekliyorum kendi adımıza. Derbi öncesi önemli bir karşılaşma bizim için. Kayıpsız gitmemiz önemli. Kayıpsız derken tabii ki de tam takır bütün oyuncularımız eksiksiz, cezasız, sakatlıksız. Hakem Ali Şansalan çok yıldızımızın barışmadığı bir isim. Umarım adil bir maç yönetir, güzel bir maç yönetir. Güzel bir futbolla biz de evimize döneriz.
Haftaya derbi ne olur?
Ya tabii ki derbi maçları her zaman özeldir ve zordur. Yani şu an için net bir şey demek doğru değil ama ben tabii ki kazanacağımızı düşünüyorum bir yandan, kalbim o yandan yana. İnşallah tabii dış etmenler de katkı sağlamaz diyelim. Güzel bir maç olur. Sahada hak eden kazanır ama sonunda Fenerbahçe kazansın tabii ki.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Abi şu an YouTube'da şu an canlı yayındayız. YouTube'dayız abi. Maç ne olur bugün?
Valla takım son birkaç haftadır bayağı bir toparladı kendini. Farklı bir galibiyet bekliyoruz. 2 olsun, 3 olsun, bizim olsun.
Yarın Galatasaray Rize'de takılır mı sizce?
Bu hakemlerle mi? Sanmıyorum ya. Yani adamlar o kadar güçlü ki ya inanın diyebiliriz ki belki federasyonun dışında değil. Ya devlet koruyor bunları ya. Hükümet koruyor bunları. Yani yanak okşatmaları, Florya'yı belki 4-5 seferdir ellerinden çıkarıp satıyorlar. Geri iade alıyorlar, geri satıyorlar. Bunlarla yani biraz zor.
Derbi ne olur peki?
Derbi yeneceğiz. Yeneceğiz. Oraya yabancı bir hakem gelecektir mutlaka. Çünkü artık yani hakikaten kaldırmıyor. Yeneceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi canlı yayındayız şu an. Küfürsüz. Canlı yayındayız.
Yok yok, küfür yok sen.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sizce haftaya derbi ne olur?
Haftaya derbi kesinlikle 2-0 veya da 2-1 alırız. Ya Anderlecht maçında oynadığımız gibi oynarsak kusursuz çok güzel bir iş çıkardık. Bu maçı alırız büyük bir ihtimalle.
Merhaba abi. YouTube'da canlı yayındayız. Hoş geldin. Merhaba. Seni boş geçmeden olmazdı. Eyvallah. Bugün ne olur maç?
Kazanırız. Ne olur kazanırız.
Haftaya derbi ne olur?
Haftaya da kazanırız.
Yabancı hakem bekliyor musun?
Biz bekliyoruz da Galatasaray beklemiyor. Onun için bakalım. Federasyon karar verecek ona.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Evet abi. Sen yabancı hakem bekliyor musun haftaya derbiye?
Kesinlikle bu federasyonla olmaz bu iş. Eğer yabancı hakem gelse gene yeneriz, o gelmezse de gene yeneriz. İnşallah.
Teşekkürler.
İnşallah maç sonrası tekrardan bir güzel yayın.
Buradayız.
İnşallah buradayız maç sonrası.
Teşekkürler. Teşekkürler. Haydi söyle diyor. Buyurun siz de söyleyin. Evet, ne olur bugün maç?
En-Nesyri atar bence iki tane.
4-1. Haftaya derbi ne olur?
İnşallah alacağız.
Haftaya derbide ben 3-2'lik bir skor tahmin ediyorum.
Yabancı hakem bekliyor musunuz?
Yabancı hakem bekliyorum ya. Mutlaka bu hafta içi tepkiler gelecektir mutlaka.
Adaletli olması için.
Şimdi onlar da diyor ki deplasmanı Türk hakemle oynadık. Kendi evimizde Türk hakem istiyoruz. Buna ne diyorsunuz mesela?
Ya hakemi baskı altına almak istiyorlar. Onlar da kendi evlerinde haklı olarak ama biz de Avrupa'da nasıl oynadıklarını yabancı hakemlerle gördükten sonra yabancı hakemin de o maçta daha uygun olacağını düşünüyoruz. Ama kazanacağız yani. 3-2 kazanacağız.
Şampiyon olacağız bu sene. Güveniyoruz.
Teşekkürler. Abi merhaba. Canlı yayındayız, YouTube'dayız, canlı yayındayız.
Evet. Ama
Sizce bugün maç kaç kaç biter?
3-1 alacağız gibi geliyor bana baba.
Var mı gol aklınızda?
Talisca kadrodaysa Talisca bakamadım. Dzeko bir tane yapar, bir de Elense orta sahadan kafayla gol atar.
Orta sahada.
Orta saha artık evet.
<laughs> Evet, güzel kafa golleri var gerçekten. İddialı orta sahada.
Yani.
Haftaya derbiye yabancı hakem bekliyor musunuz?
Yabancı hakem çok önemli değil ama namuslu ve haram olmayan alın terinin olduğu her yerde Fenerbahçe'nin kazanacağı bir maç bekliyorum.
Teşekkür ederim.
Abi şu konuşsun arkadaş Kazak. Gel abi. Yıllardır Fenerbahçe mücadele veriyor Fenerbahçe için.
Abi şu an YouTube canlı yayındayız. Merhaba. Sizce bugün maç ne olur?
Recep Aydan Güven. Yaklaşık 20 yıldır Fenerbahçe taraftarıyım. Yine bir önemli maç. İnanıyoruz. Her şeye rağmen. Fenerbahçe bu sene şampiyon olacak.
Haftaya derbide yabancı hakem bekliyor musun?
Yardımcı hakem zaten affedersiniz.
Olacak yani. İstemeye istemeye olacak.
Ama onlar da diyor ki biz deplasmanda Türk hakemle oynadık diyor.
Okan Buruk galiba
Kendi evimizde Türk hakem.
yine bir algı operasyonu var ama Okan Buruk bu kadar ağlaması normal değil yani. Çünkü korkuyorlar. Yabancı hakem olursa 3-1 yendiler.
Ama burada da 3-1 yendiler sizi Türk hakemle.
Bir şekilde yendiler. Güzel bir noktaya değindin.
Ama onlar da diyor ki deplasmanda Türk hakem elimizden aldı.
Fenerbahçe o gün çok kötüydü.
Yoksa 5-6 olurdu diyorlar.
Hangi deplasmanda?
Burada 3-1 biten maçtaki o penaltıyı hakem kendi uydurdu diyorlar. Yoksa 5-6 olurdu diyorlar.
Doğru, doğru söylüyorlar, doğru söylüyorlar. Yani her şeyin bir haklılığı vardır. Onu da tarafsız konuşmak gerekirse. Ama bu sene Fenerbahçe değişik ilerliyor. İnşallah bugün de skor tahmini olarak da 4-1 diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Abi canlı yayındayız. YouTube'dayız şu an.
Tamam.
Kaç kaç biter bugün?
Bence bugün 3-0 biter.
3-0.
4-1 alacağız ya.
3-0.
4-1, 3-0. Goller.
Dzeko, El Nesri, bir daha El Nesri.
Evet, Türkiye tarihinin belki haftaya en güzel maçı var. Fenerbahçe galatasaray.
Evet.
Ne olur sizce deplasmanda?
Bence yeneceğiz ya. Çünkü gücü aldık arkamıza. Gücü aldık yani, nasıl diyeyim ben size, bu yapıyı mapıyı bozacağız biz.
Peki yabancı hakem bekliyor musunuz?
Bekliyoruz abi. Çünkü Türk hakemleriyle olmuyor. Geçen hafta Mertens'te gördük. Mertens'in olayıyla sıkıntı yaşadık.
Ama yabancı VAR verdi golü.
Ya yabancı var verdi ama yani gözle görülen şeyi de vermeyince bunda şike şaibi arıyoruz biz.
Yani biz
Ama onlar da diyor ki Kostic'in pozisyonu aynısı diyor yani. Kayserispor deplasmanındaki Kostic'in pozisyonunda o aynı şekilde VAR hakemi verdi diyorlar.
Ama VAR hakemini takip etmedim. Kim olduğunu bilmiyorum ama bizim de Eyüpspor maçındaki elle Kostic'in ortasında elle çarpan pozisyonu vermedi mesela. Yani biz yabancı hakem istiyoruz dostum.
Yani yabancı hakem olması lazım.
Yabancı hakem istiyoruz çünkü bu hakemlere güvenmiyoruz biz, güvenmiyoruz.
Neden derseniz şöyle bir şey.
Bu hakemler bize hep yani hep Galatasaray'dan tarafa. Biz istiyoruz ki yabancı hakem.
Aynen. Şimdi şöyle bir şey. Beşiktaş maç yapıyor. Biz diyoruz ki Beşiktaş kötü oynadı veya iyi oynadı. Fenerbahçe maç yapıyor. Kötü oynadı veya iyi oynadı. Galatasaray maç yapıyor. Hakemi konuşuyoruz. Yani bu tesadüf olamaz yani. Mutlaka var bunlardan bir şey. Biz o yüzden yabancı hakem
Skor sor. Skor. Kaç kaç biter?
Valla 3-0 biter. İki tane En-Nesyri. Bir tane atabilirse penaltıdan da Tadic.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi. İyi seyirler. Armaiçin YouTube. Maçın başlamasına 45 dakikalık bir süre kaldı arkadaşlar.
Merhaba abi, YouTube canlı yayındayız.
Geçen paylaşmadım.
Senin o güzel videon acayip tuttu. Hani güldün, hatırlıyorsun, Uğurcan Çakır 6 yer diye. Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
Hoş geldin. Kaç kaç biter bugün?
Bugün kaç kaç değil de ben Fenerbahçe taraftarından var ya öyle bir böyle baskı bekliyorum ki yani. Geçen maçta gösterdik, bu maçta göstereceğiz. Benim istediğim tek şey şu yani taraftardan. Uğurcan Uğurcan nasıl hikaye? Hakeme döndü iş. Ya böyle bir yapı yok ya. Ya Ali Şans yani şans alan, atanan hakemler yani. İstatistiklere baksınlar. Fenerbahçe kaç tane kırmızı kart vermiş, penaltı yani Fenerbahçe kaç tane penaltı vermiş, Galatasaray kaç tane kırmızı kart vermiş? Fenerbahçe yani diğer takımı kaç tane kırmızı kart vermiş? Hepsi penaltıların ikisinin hepsine bakılsın. Başka bir şey söylemiyorum.
Haftaya derbi ne olur?
Galatasaray puan kaybederse veya berabere kalırsa Fenerbahçe orada şov yapar.
Ya çok teşekkürler.
Talisca'dan gol var.
Evet arkadaşlar, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Biz de içeri geçeceğiz birazdan. Yayını sonlandırıyoruz. Yorum yaparsanız ve beğenirseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Size de iyi seyirler diliyorum.